Merhaba arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle videomuzun devamını çekeceğiz. Biliyorsunuz yakadan baslayan bir bebek yeleği çekmiştik. Biz bir önceki videomuzda yakasını göstermiştim. Ondan sonra modelimizi örmüştük ve e, koltuk altından aşağıya devam edeceğim demiştim. Şu şekilde koltuğa kadar geldik. Şimdi koltuk altından devam edeceğiz. Nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Şöyle beyaz yeleğimizde de gösterelim. Şu şekilde koltuk altına açacağız, birleştireceğiz ve etek kısmını yapacağız arkadaşlar. Bu yeleğimiz bitti. Kenarlarını ördüm, tığladım. Şu şekilde gö- göstereyim. Kenarlarını da göstereceğim sizlere. Koltuk altlarını, kol kısmını örmedim. Bu şekilde komşularım gördüklerinde çok beğendiler. Böyle daha güzel durmuş dediler. Ben de bu şekilde bıraktım. Onları dinledim. Siz dilerseniz aynı bu şekilde trabzan yapıp e, kenar tığlamasını da yapabilirsiniz. İlk videomuzda <clears throat> kusura bakmayın. İlk videomuzda kaç zincirle başladınız yaka kısmını diye sormuştunuz. E, zincir saymamıştım ben. Şimdi söyleyeyim sizlere. Şu şekilde kağıda çizdim ben. seksen tane zincir yapıyoruz. Artı üç tane ile trabzan başlıyoruz. Ee, yaka, burası ön kısma geliyor. on beş tane trabzan bu tarafa, yirmi trabzan kol kısmına, arka kısma yirmi beş, yirmi ve on beş olarak devam ediyor. Evet, onu da hatırlattığımıza göre arkadaşlar şimdi modelimize devam edeceğiz. Örneğimizi zaten ilk videomuzdan hatırlıyorsunuzdur. Hatırlamıyorsanız da şu anda beraber yapacağız ve göreceksiniz. Evet arkadaşlar, videomuza başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bir dahaki videomdan da haberdar olursunuz. Şimdi yakadan başladık. Yakadan kol kısmına, kolunu ayıracağımız kısma kadar ben üç tane model yaptım. üç model yetti. Ee, sizler eğer yeleğinizi daha büyük yapmak istiyorsanız dört modelde yapabilirsiniz, beş modelde yapabilirsiniz. Bu sizin arzunuza kalmış. Ben bunu da üç model yapmıştım. Bu yeleğin alt kısmını fazla artırmışım. Ee, çok büyük oldu. dört yaşındaki çocuklarımıza kadar olabilir. Yani dört yaşa kadar giyinebilir. Bu yeleğimizi ise daha küçük yapmayı planlıyorum. Daha şey e, ufak olsun. Yani bir yaş, iki yaş anca giyinsin diye. Şimdi örneğimize devam ediyoruz. Koltuk kısmını da göstereceğim. Şu şekilde şurayı yapacağız şimdi. beş tane zincir çekiyorum burada.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyoruz. Şu ilk boşluğumuza iki trabzan ve iki zincir, gene aynı yere iki trabzan, iki zincir çekiyorum. Gene aynı yere iki trabzan. Zaten modelimizi ilk videomu izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur. Arada iki zincir çekiyorum. Hemen bakın buradaki boşluğumuza geliyorum. Buraya da aynı şekilde devam edeceğim. Örneğimiz, modelimiz bu. İki zincir çekiyorum. İki trabzan yapıyorum. İki zincir. Şöyle iki trabzan. Arada iki zincir. Hemen bu boşluğumuza, bu aradaki kelebek kısmını bırakıyoruz. Ve ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Lif ipinden örüyorum. Lif ipi çünkü çok güzel oluyor, yumuşak oluyor. Bebeklerimizi daha da sıcak tutsun, daha da güzel olsun diye. Gene şöyle iki zincir çekiyorum. Hemen buraya atlıyorum. Evet, kızımın sesi de geliyor. Evet, şimdi tam artırma yerine geldik arkadaşlar. Köşesine. Yani bu kolumuz bir köşesi bu tarafı, bir köşesi de bu tarafı. Zaten artırma yerler belli oluyor. Şu şekilde duracak. Burada hemen şu tam orta kısmına şöyle iki zincir çekiyorum. Orta kısmına şu şekilde bir trabzan yapıyorum. Burada da normalde bir modelimiz olması gerekiyordu. Model yapmıyoruz. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum ve buradaki köşeme geliyorum. Tam köşeler zaten artırma yerleri belli. Bu köşeye geliyorum. Bu köşeyi de aynı şekilde bir trabzan yapıyorum ve kolumuzu birleştirmiş oluyorum. İki zincir çekip aynı şekilde devam ediyorum. İlk yerime batıyorum. İki trabzan, iki zincir şeklinde. Evet. İlk kolumuzu birleştirdik.
İki zincir çekiyorum. Hemen karşıya geçiyorum. Aynı şekilde devam ediyorum modelimize. Aralarda iki zincir çekerek aynı yere iki trabzan daha, iki zincir çekip aynı yere iki trabzan daha. Yani toplamda altı trabzan batmış oluyorum, ikişer zincirli. Arada iki zincir çekip hemen atlıyorum bu tarafa. Evet. Şimdi bu köşemize gelene kadar ben burayı tamamlayayım. Ondan sonra burayı da hemen koltuk altını bağlayalım. Evet arkadaşlar, diğer köşemize tam geldim. İki zincirimi çektim. Bir trabzan yaptım. Ee, şimdi şöyle bu köşemize bakın, tam köşemiz belli. Artırdığımız yerler belli. Bu köşemize sekiz zincir çekip trabzan yapıp burayı da bu şekilde birleştirmiş olacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. İpimize tığımızı alıyoruz. Şöyle tam köşeye trabzan olarak batıyoruz. İki zincir çekiyorum. Bakın tam artırma yerinden tam bir köşe. Modelimize devam ediyorum. Aynı şekilde. Çok kolay ve çabuk ilerleyen bir model. Çok güzel bir model. Bu örnekten kendinize de, yani örnek olarak hani kendinize de yelek yapabilirsiniz bence. Çok güzel durur Alize'nin ipleriyle. Şöyle bu tarafa geçiyoruz. Şimdi bu tarafı bitince sizlere tekrar göstereceğim. Hemen şu köşeyi de tamamlayıp geleyim, sizlerle buluşayım. Evet, burası da bitti. Şimdi birleştirdiğim yerleri gösteriyorum. Şu şekilde zincir çekerek kol kısmını bu şekilde birleştirdik. Burası da aynı şekilde. Şimdi modelimize devam edeceğiz. Hiç bozmadan devam ediyoruz modelimize. Burada aynı bu kısmını e, örneğimiz bir, iki, üç, dört sıradan tamamlanıyor. Şimdi üçüncü sırasını yapıyoruz. altı zincir çekiyoruz. Çeviriyoruz arkadaşlar. İlk şu boşluğumuza bir trabzan yapıyoruz. Şöyle. iki zincir çekiyoruz buraya. iki zincir çekiyoruz hemen bu boşluğa. Her boşluğumuza bir trabzan yapıyoruz iki zincir çekip.
Gerçekten çok güzel ve basit bir model. Tavsiye ederim. Daha güzel modellerle karşınıza, karşınıza çıkacağım. Çok güzel örnekler biriktirdim. Ama yaptığım her e, modeli yelek yaptığım ya da başka bir şey yaptığım için tam bitirmeden bir daha video çekemiyorum. Çünkü yarım iş bıraktığım zaman sonradan gerçekten canım istemiyor bir daha elime almayı. Evet. Birleştirdiğimiz yere geldik. Şu araya gene trabzan yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Bakın bu birleştirdiğimiz zincir. Burayı da kutucuk olarak aynı bu şekilde devam edeceğiz. Şöyle tığımızı aldık. İlk trabzanımıza batıyoruz. İki zincir çekiyoruz arada. Arada şöyle, şimdi burası düz tarafı olduğu için düz tarafı bakın bu tarafa denk geliyor. Tersten de olsa zincir sayılıyor. Şöyle bir tane bırakıp ikinciye şu şekilde batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. İki zincir çekiyorum arada. Şöyle, yani göz kararı da yapabilirsiniz. Bir, iki tane zincir bırakıp bayağı bir sıkı çekmişim zincirimi, tığım batmıyor. Şöyle kutucuk yapıyorum. İki kutu oldu. Şunu ilk baştakine çok küçük bir zincir bıraktım. Güzel görünmedi. Onu arada iki zincir bırakalım en iyisi. Bir, iki, üçüncüye batıyorum. Şöyle bir kutu. İki zincir çektim. Bir, iki tane bıraktım. Şuraya hemen batıyorum. Üçüncüye ikinci kutuyu yaptık. İki zincir çektim. Şimdi şöyle şuraya batıyorum. İki zincir daha çekiyorum ve son trabzanıma batıyorum. Muntazam oldu bu sefer. Bakın dört tane kutu yapmış olduk arada. Bu şekilde. Koltuk altımız belli oldu. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Burayı ben başa kadar geçeyim. Hemen diğer modelimize geçelim. Yani yapamayacak bir şey yok burada. Diğerinde aynı şekilde aynı yapacağız diğer koltuk altını da. Evet arkadaşlar, bu sıramız da bitti. Şimdi diğer sıramıza geçiyoruz. Hemen üç zincir çekiyoruz. Şöyle çeviriyoruz. Bakın modelimizin ön kısmı da çok güzel ilerliyor.
Şimdi sadece örneğimizi yapacağız. Hiç artırma, eksiltme yapmayacağız. Sadece modelimizi yapıp devam edeceğiz etek kısmına. Şimdi burada diğerinden de hatırladığınız gibi ilk tarafa iki tane trabzan yapıyoruz. Diğer kutucuklara bir trabzan gösteriyorum hemen. bir, iki. Bir trabzan tepesine. Sadece başlarda iki trabzan yapıyoruz bu boşluklara. Şimdi her birine birer tane bir trabzan, bir tane de trabzan tepesine batıyoruz. Bir boşluğa trabzan yapıyoruz. Bir tane de boşluğa. Bir boşluk, bir trabzan tepesine. Bu şekilde bu sıramızı da devam edeceğiz. Şöyle bir netleştirelim. Evet. Evet arkadaşlar. Bir model daha sizlerle beraber yapalım. Ondan sonra arkadaşlar etek kısmını tamamen bitirelim. Ve kenar tığlamamıza geçelim. Yeleğimiz bu kadar basit görüldüğü üzere. Hem modeli tamamen anlamış olursunuz, hem de yeleğimizi bitirmiş oluruz bir model daha. Örneğimiz o kadar kolay ki, o kadar çabuk ilerliyor ki, bakın koltuğu keserken bir örneği bitirmiş olduk neredeyse. Bu sıramızı bu şekilde ta ilk buraya kadar geleceğiz arkadaşlar. Trabzan örüp bitireceğiz. Buraya geldiğimizde bir, de, bir model yeniden başlayacağız buradan. Evet arkadaşlar, sonuna geldim. Sonunda gene göstereyim dedim sizlere. Her birine biliyorsunuz boşluklarımıza bir trabzan, bir de tepelere yapıyorduk. Bu sonunda gene aynı başta olduğu gibi iki trabzan yapacağız. Bir, iki, bir de zincirimizin tepesine batacağız. Bu zinciri trabzan olarak düşünüyoruz. Tepesine batıyoruz. Evet, bu şekilde bakın kol ağzımız da çok güzel duruyor. Şöyle yeleğimizi de gene bir kere daha sizlerle göstereyim. Evet, kol ağzımızı açtık. Yeleğimizi bu şekilde devam ettirdik arkadaşlar.
Evet. Bu şekilde. Şimdi sizlerle bir model yapacağım. Ondan sonra arkadaşlar e, etek kısmını herkes ne kadar yapmak istiyorsa yapacak. Ben de o şekilde bitireceğim. Ondan sonra kenar tığlamalarını gene birlikte yapacağız. Şimdi modelimize gene başlıyoruz. Hatırlatmak amaçlı modelimizi sizlerle yapayım. Şöyle e, altı zincir çekeceğiz. Gene bu sıramızı yapacağız. Aynı yeri. bir, iki, üç, tığım karıştı. Evet, ilk başta üç tane trabzan bırakıp hemen modelimize buradan başlıyoruz. Bir trabzan yapıyoruz. Arada üç zincir. Şöyle bir trabzan daha. üç zincir çekiyoruz. Burayı zaten hatırlıyorsunuz ama ben gene de sizlere hatırlatmak amaçlı yapmak istedim. iki trabzan bırakıp üçüncüye gene batıyorum. üç zincir çekiyorum. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Bu sefer sık iğne olarak iki trabzan bırakıp üçüncüye sık iğne olarak batıyorum. üç zincir çekiyorum. Gene iki trabzan bırakıp üçüncüye trabzan olarak batıyorum. üç zincir çekip gene aynı yere batıyorum. Evet, bu şekilde başa kadar geleceğim. İşte model gerçekten çok basit. Evet arkadaşlar, bu sıramız da bitti. Şimdi sıra bu sıramızda hemen orayı da iki tane çiçek yapalım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, çevirdim. Hemen ilkine şurayı yapacağız arkadaşlar. Trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki, iki zincir çekiyoruz arada. Gene aynı yere iki trabzan yapıyoruz. bir, iki zincir çekiyoruz arada. Gene aynı yere iki trabzan yapıyoruz. iki zincir çekip hemen buraya batıyoruz. Zaten yerleri belli. Artık tamamen öğrendiniz. Çok basit ilerleyecek. İki zincir çekiyoruz arada, hemen buraya. Evet, bu şekilde de bu sıramızı devam edeceğiz arkadaşlar. Sadece şöyle üçgen yaptığımız yerlere modelimizi koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, bu sıramız da bu şekilde bitti. Şimdi sıra diğer sıramızda. Diğer sırayı bitirdikten sonra artık beş zincir çektim. Geri dönüyorum. Diğer sırayı bitirdikten sonra artık devamını e, yapalım. Uzatalım. Bakın koltuk altımızda çok hoş durdu gerçekten. Pembe ipe de daha çok yakıştı bu örnek. E, tamamını tamamlayalım. Kenar tığlamasına başlayalım İnşallah. Şöyle hemen ilk boşluğumuza bir trabzan yapıyoruz. Burayı zaten az önce de göstermiştim ama gene göstermek istedim sizlere. Çünkü unutabiliyoruz. Videoyu başa sarmak yerine hemen şu şekilde göstereyim sizlere. Bu şekilde bir modeli daha göstermiş oldum arkadaşlar. Yeleğimizi de şimdi saracağım aşağıya. Bakacaksınız. Evet. Burayı da bu şekilde devam edeceğiz. Modelimizi tamamen beraber yapmış olduk. Şimdi yeleğimize bir bakalım nasıl olmuş. Sizler de bir görün. Bakın koltuk altlarımız çok güzel oldu gerçekten. Şöyle yakamızda bakın dümdüz muntazam gidiyor modellerimiz, örneğimiz. Çok güzel ayarlanmış oldu. Şöyle beyaz yelektense bu yelek daha güzel durdu sanki. Şöyle devam edeceğiz arkadaşlar. Burayı hemen hemen bakalım kaç örnek gidecek onu da size söyleyeceğim. Bitirince örneğini zaten gördünüz. Koltuk altımızı zaten yaptık. Şimdi burayı tamamen bitirince etek kısmını, kenar tığlamalarını gene beraber yapacağız videomuzun sonunda. Evet arkadaşlar, hadi tamamlayıp dönelim. Evet arkadaşlar, yeleğimizi bitirdik. Şimdi kenar tığlamasını yapacağız. Şöyle sonuna kadar ördüm ben. Ee, isterseniz kaç örnek koyduğumu da sayayım sizler için. Koltuktan aşağıya bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi örnek koydum. İsteyen altı da koyabilir. Ben biraz daha uzun sevdiğim için bir örnek fazladan koydum. Şimdi kenarlarını tığlayacağız. Önce bütün kenarlarını şu şekilde trabzan yapacağız. Ondan sonra da kenarını isteyen pırpır yapabilir. Ben pırpır yerine şu şekilde tersten örme işlemi yaptım. Bu çok güzel duruyor yeleklerin kenarlarında. Şöyle göstereyim. Evet. Dilerseniz başlayalım. Şimdi bütün kenarlarını bu şekilde tığlayacağız. Şöyle normalde örgümüzün alt kenarını yapmışız. Buradan şu köşeye bir tane daha batıyorum. Normal battığım yere trabzanımı yapıyorum. Sonra iki tane bu tarafına doğru dönüyorum arkadaşlar. Yuvarlak olacak. Sonra buraya hemen direkt tepesine batıyorum.
Evet, şu şekilde köşesi, yeleğimizin alt köşesi oldu. Sonra buralara eğer çok böyle şey olmasın diye birine iki tane batacağım. Tepesine yine bir tane batacağım. Bir tanesi boşluğumuza bir tane batacağım. Yani çok böyle marullanmasın, düzgün dursun diye. iki bir iki bir diye devam edeceğim. Şimdi buraya başına batıyorum. Buraya gene iki tane, gene tepesine batıyorum. Trabzan tepesine batarmış gibi. Buraya bir tane. Gene bu tepeye batıyorum. Buraya iki tane. Kenarlarını bu şekilde tığlayıp bitiriyoruz. Gene tepesine batıyorum. Bir. Bu şekilde arkadaşlar bütün kenarlarını tığlayıp bitireceğiz. Bu şekilde bir iki bir iki bitireceğiz. Şöyle yakaya geldiğim zaman zinciri fazla çekmiştim biliyorsunuz ilk videomdan <laughs> gördüğünüz gibi. Yakaya geldiğimizde bir daha göstereceğim. Burayı hemen dönüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam köşesine geldim. Burası yaka kısmımız gördüğünüz üzere. Şu zincirimi de kestim. Şöyle ipini uzattım. Burası asla sökülmez. Çünkü başlangıç noktasıydı. Onu da arada saklayarak örüp kaybedeceğiz. Şöyle devam ediyoruz. Burası yuvarlak olsun diye aynı noktaya bir tane daha batıyoruz. Sonra burayı şöyle şu köşeden zincirin tepesine batarak şu şekilde birleştiriyoruz. Bakın yuvarlak oluyor. Ondan sonra buradan gene zincir çekerek şöyle şöyle önden alıp arkadan şu şekilde daha net göstereyim bir dakika. Tekrar göstermek için orayı söktüm çünkü az önce sanki kamerada görünmedi. Şu şekilde iki tane aynı noktaya battım. Buradan şu şöyle alalım. Şöyle hemen hiç ip almadan kapatıyoruz. Düzgün olsun diye burası. Şöyle iki zincir çekiyorum. Bakın şuradan alıyorum. Gene arkadan geçiriyorum tığımı. Buradan trabzan yaparak devam ediyorum. Şöyle bakın. Ön taraftan aynı yerin arkasından şu ipimi de şöyle arkada saklayarak Bir de tekrardan gösteriyorum. Şöyle daha yakınlaştırayım. Şuradan bakın. Trabzanın burasından tığımı hemen yanından geçiriyorum. Şöyle ipimi alıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Bakın trabzanlar sanki birmiş gibi görünüyor bu şekilde yapınca. Çok güzel oluyor. Şöyle iki hemen geçiriyorum. Trabzanımı yapıyorum. Bakın. Şöyle bir netleştirelim arkadaşlar. Bir daha gösteriyorum. Bakın. Şu şekilde önden trabzanımı bakın. Normalde bu zincirin üstüne yaptığımız için trabzanımızın battığımız nokta şöyle alıyoruz. Arkadan hemen bu şekilde çıkartıyoruz. Sanki bir trabzanmış gibi görünüyor. Çok güzel görünüyor. Yani görsellik açısından bu şekilde her trabzanımıza hiç atlamadan yapacağız. Yakamız hem yumuşak hem de çok hoş bir görüntü olacak. İşte yakayı bir daha göstereyim. Burayı zaten yap, e, kenar tığlamasını yapınca <clears throat> daha da düzgün duracak. Bakın harika duruyor. Bu şekilde devam edelim örmemize. Bütün etrafını dönüp sizlerle yine buluşacağım arkadaşlar. Ve en son halini yapacağız, bitireceğiz birlikte. Daha elimde örerken arkadaşlar çok beğeni aldı bu yelek. Çok isteyen var. Hatta büyükler de istiyor. Üç parça şeklinde büyük yelek de yapabilirsiniz. İsterseniz yine boyundan başlamalı da yapabilirsiniz. Evet. Bu şekilde devam edeceğiz. Yeleğimizin kenarını da bu şekilde tığladık. Bütün kenarlarını dönüyorum. Ondan sonra en son üst tığlamasını birlikte yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yeleğimizin dört bir kenarını, yani bütün kenarlarını trabzanla bu şekilde döndük. Şöyle Şöyle yakası da çift kat trabzan oldu. Tek kat gibi duruyor. Çok hoş duruyor. Şimdi sıra size <laughs> en önemli yerini göstereceğim. Kenarlarını. İsteyen dediğim gibi pırpır yapabilir. Ben şu şekilde yapıyorum. Şöyle tersten alıyorum. Kapatıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Bunu da şöyle üç tane trabzan tepesine batıyoruz. Bir tanesini atlıyoruz. Daha sık olsun, marollanmasın diye. Şöyle bir tanesini arada atladım. O hiç belli bile olmayacak arkadaşlar. iki ve üç. Üçünü yaptık. Şimdi bunu atlayacağız. Bu taraftakine. Bu çok güzel bir örgü şekli oluyor. Kenarları da çok hoş duruyor. Bu şekilde her tarafını buraya kadar döneceğiz yeleğimizin. üç tane yaptık. Birini atlıyoruz. Şöyle iki ve üç. Bir tanesini burada bırakıyoruz. Çok basit gördüğünüz gibi. Birini gene atlıyoruz. üç tane gene. Burada maksat yeleğimizin kenarları marollanmasın, dümdüzgün çok güzel bir şekilde dursun. Evet arkadaşlar, yeleğimizi bitti olarak sayıyoruz. Bu kadardı. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı gerçekten bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok değerli. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bildirimleri açarsanız dediğim gibi bir dahaki videomdan da haberdar olursunuz. Evet, bu şekilde yeleğimiz bitti. Şöyle bir düzelteyim yeleğimi. Sizlerle beraber örüp bitirdik. Bakın yakası çok güzel durdu gerçekten. En son kenarında yapınca daha da güzel duracak. İsteyen buraya bir ip takabilir. Uçlarına pompon yapabilir. Diğer yeleğimi de göstereyim. Bakın kenarlarını yapınca ne kadar hoş duruyor. Şöyle bunun bütün kenarları yapılmış bir şekilde. Çok güzel duruyor. Sanki yakasını sonradan örmüş geçirmişsiniz gibi. Çok hoş bir duruşu var. Evet. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.